Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir konuyla tekrar karşınızdayım. Bugün özel dörtgenlere başlangıç yapacağız. Birinci özel dörtgenimiz yamuk. Yamuğun birinci bölümünü işleyeceğiz bugün. Dersime başlıyorum. Önce yamuğun tanımıyla başlayalım. En az iki kenarı paralel olan dörtgene yamuk diyoruz. İleride işte dört kenarı da karşı paralel olan dörtgenlerden bahsedeceğiz. Burada yamuğun iki kenarın paralel dediğimiz biri alt taban, diğeri üst taban. İki kenar birbirine paralel. Diğer kenarları da yan kenar olarak isimlendiriyoruz. Yamuğun en önemli iki özelliği iki kenarın paralel olması bir ve diğeri de A açısıyla D açısı, B açısıyla da C açısının toplamlarının yüz seksen derece olması. Bu da paralellikten kaynaklanan bir özelliktir. Hemen bu özellikleri uygulayacak örneklerle devam edelim. İlk örneğimiz A B C'de yamuk verilmiş. X kaç derecedir diyor. yüz yirmi derecelik açı verilmiş. İkizkenar üçgen var. yetmiş derece var. Hemen ikizkenar üçgeni kullanarak bu açıyı bu açıyı rahatlıkla bulabiliriz. Biz bunlara alfa dersek iki alfa artı yüz yirmi eşittir yüz seksenden iki alfa eşittir altmış, alfa eşittir otuz olarak bulunmuş olur. Buraya otuz derece bulduk. Az önce söylediğimiz özelliğe göre A açısıyla D açısının tamamı, yani x artı D'nin tamamı kaç oldu? yetmiş artı otuz. yetmiş artı otuz yüz seksen derece olması gerekir. Yamuğun özelliği. X buradan yetmiş, otuz daha yüz. Karşıya atarsak seksen derece olarak bulmuş oluruz. Bir başka sorumuz A B C'de yamuk alfa kaç derecedir diye verilmiş. Burada bir diklik var, eşitlik var, yüz derece var. Sorumuzu B D'yi birleştirerek başlayalım. İkizkenar üçgeni elde ederek başlayalım. Biraz yamuk oldu ama. yüz derece. Artık buradaki açımız da ikizkenar olduğu için yüz seksenden yüzü çıkarttık. seksen. kırk derece burası. kırk derece de burası. Şimdi burada en önemli özellik şu arkadaşlar. A, B, D üçgenine dikkat edelim.
A B D üçgeninde. A B D üçgeninde yükseklik aynı zamanda kenar ortay olmuş. Bu ikizkenar üçgene ait bir özelliktir. Yani A B D ikizkenar olur. Bir üçgende yükseklik, kenar ortay, açıortaydan herhangi ikisi sağlanıyorsa üçgen ikizkenardır. Yani B D ile A B birbirine eşittir. O zaman burası alfa ise burası da alfa olmak zorunda. Gene yamuğun özelliğinden A açısıyla D açısının tamamı yüz seksen derecedir. Yani alfa artı alfa artı kırk eşittir yüz seksen derecedir. iki alfa eşittir kırkı karşıya atarsam yüz kırk, alfa eşittir yetmiş derece olarak bulunmuş olur. A B C'de gene yamuk. Paralel kenarlar verilmiş. A B ile D C paralel. X verilmiş, sekiz verilmiş, on beş verilmiş. Bir de D açısı B açısının iki katıymış. Yani B açısına alfa dersek D açısı iki alfaymış. Tamam. Şimdi bunu bulmak için e, C köşesinden A B kenarını bir paralel çiziyorum. Çiziyorum paralelimi. Buraya bir paralel kenar çizdim. Yani bununla bunlar birbirine paralel oldu. Paralel olduğu için burası sekiz ise burası sekiz. Burası x ise burası da x oldu. Sonra bu D açısıyla buraya K dersek arkadaşlar K açısı eşit olmak zorunda. Burası da iki alfa olmuş oluyor. Şimdi B, K, C üçgeninde burası alfa ise bu açıyla alfanın toplamı iki alfa yapmak zorunda. Yani iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olmak zorunda. iki alfa ise burasının da direkt alfa olması gerekiyor. Alfa, alfa. O zaman ikizkenar üçgen oldu burası. Yani bununla burası birbirine direkt eşit olmuş oldu. Burası sekiz oldu. Bunun tamamı on beşti. X artı sekiz eşittir on beşten x eşittir yedi olarak bulunmuş olur. Devam ediyorum bir başka sorumuzda. Gene A B C'de yamuk dokuz, on iki, yirmi iki verilmiş. A açısı ile B açısının toplamı doksan derece olarak verilmiş. X nedir diyor. Gene az önceki soruya benzer. İster D'den ister C'den yan kenarlara paralel çiziyorum. C'den alırsam C'den A D'ye paralel çiziyorum. Çizdim.
Burası x ise burası da x olacak otomatikman. Burası dokuz ise burası dokuz olacak. Şimdi A açısına alfa dedik. B açısına da beta dedik. Bunlar paralel olduğu için yöndeş açılardan dolayı burası da alfa olur. Alfa artı beta doksan derece oldu. Burası doksan derece olursa bakın buradaki C açısı da direkt doksan olur. Çünkü iç açılar toplamı yüz seksen derece olacaktır. dokuz, on iki. Özel üçgenden üç, dört, beşin katıdır bu. Ya da Pisagor'dan da bulabilirsiniz. üçün üç katı, dördün üç katı, beşin üç katından burası direkt on beş olacaktır. Artık A B'nin tamamı on beş, on iki, yirmi iki olduğu için x artı on beş eşittir yirmi iki, x eşittir yedi birim olarak bulunmuş olur. A B C D yamuk. A E, E D'nin dört katı on iki, on altı, x verilmiş. Bir de açıortay var burada. Önce şuradan başlayalım. E D'ye K dersek A E dört K olur. Bunlar tipik soru kalıplarıdır arkadaşlar. Bu açıortayı yukarı çizip tamamlıyorum. Şöyle birleştirdim. Şimdi burayı birleştirince hemen şurada bir benzerlik söz konusu. Kelebek diye isimlendirdiğimiz bağıntıya göre bire dört ya da dört K'ya K. O zaman burası on altı ise dörde bir, on altıya dörtte biri dört olacak. Birinci adım bu. Sonra bir de Z kuralına göre burası alfa ise burası da alfa. Z'den dolayı arkadaşlar şu kural gereği bu açılar birbirine eşittir. Ne zaman? Bunlar birbirine paralelse. Burası alfa ise burası da alfadır. O zaman burası alfa ise Z'den dolayı burası da alfadır. Bakın üçgenimiz ne oldu? Şu büyük üçgen, buraya K dersek K C B üçgeni. K C B ikizkenar oldu. Yani burası da otomatikman on iki olmuş oluyor. Bu da on iki, bu da on iki. X artı dört eşittir on ikiden x eşittir sekiz olarak bulunmuş olur. Dikkat ederseniz üçgen özellikleri karşımıza sık sık geliyor arkadaşlar.
Burada da aynı benzerlik söz konusu olacak. Yine A B C'de yamuk olarak verilmiş. D C, E F'ye A B paralel olarak göstermiş üzerinde işaretleri. X var, on iki var, altı var. C F, B F'nin iki katıymış. Yine buraya K dersek B F'ye C F iki K olur. Hemen ilk şu kelebekten dolayı K'ya iki K, iki K'ya K, altıya direkt burası üç olur. Tamam. Şimdiki kullanacak olduğumuz benzerliği şu üçgende kullanacağız. Yani A T D üçgeninde. Şimdi K'ya iki K burada varsa A'ya iki A da burada var. Yani hocam burası A birimse burası da iki A birim. O zaman üçgen benzerliğinden iki A'nın tamamına üç A'ya oranı eşittir on ikinin on ikinin tamamına oranı. Yani x artı üçe oranı. A'lar gitti. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm altı. X artı üç eşittir üç kere altı on sekiz. Buradan x eşittir on beş olarak bulunmuş olur. Bir başka örneğimiz. A B C'de yamuk. Ee, gene paralellik verilmiş. E'de üç tane A E eşit. Yani A E'ye K dersek E'de üç K olmuş olur. Gene buradan hangi kenar orantılı verildiyse o köşeden diğer kenarı paralel çiziyorum. Yani D kenarından B C'ye paralel çiziyorum. Çizdim paralelimi. Buraya paralel çizdim. Burası on ise burası on. Şöyle. Burası da on. Burası tamamı yirmi iki idi. Burada on iki kaldı. Bunun tamamı x'ti. O zaman burada x eksi on kaldı. Artık şu üçgende benzerlik kullanacağız arkadaşlar. Bakın gene üçgene döndük. Benzerlik kullanırsak burada gene üç K'nın tamamını dört K'ya oranı. üç K'nın dört K'ya oranı x eksi onun on ikiye oranı. K'lar gitti. dörde böldüm bir, dörde böldüm üç. İçler dışarı çarpımı yaparsak x eksi on eşittir dokuzdan onu karşıya atarsak x eşittir on dokuz olarak bulunmuş olur.
Evet. Şimdi bir özellikle devam ediyoruz. Yamuğun yan kenarlarının tam orta noktaları arkadaşlar. E ve F. Bakın orta noktalar. Bunları birleştirdiğinizde bu yamuğun orta tabanı olarak adlandırılır. E B A'da ders anlatırken bu orta taban için yamuğun medyanı, medyan diye bahsetmişler. Medyan zaten ortanca demektir. Ama biz bunu orta taban olarak isimlendireceğiz. Yamuğun medyanı veya orta tabanı, medyan ortancası anlamında. E, alt tabanı üst tabanın tam ortası anlamında. Bunun bir bağıntısı var. Gayet kolay bir bağıntı. A B kenarı ve D C kenarı verilmiş. Orta taban istendiğinde olay şu. Orta taban eşittir alt taban artı üst taban bölü iki. Hepsi bu. Yani E F eşittir A B artı D C bölü iki. Ne bu? Orta tabanın uzunluğu ya da E B A'daki adıyla medyanın uzunluğu. Yamuğun medyanının uzunluğu. Bunu bir örnekle gösterelim. Oldukça basit bir örnek. E ve F orta taban olarak verildiyse bu soruda lazım değil ama bunlar otomatikman zaten yamuk olduğu için bunlar paralel. Orta tabanla diğer tabanların paralel olmak zorunda. Bu kısmı lazım değil bize ama diğer sorularda lazım olabilir. Direkt X diyoruz orta taban. Diğer iki kenarın ortalaması yani on yedi artı dokuz bölü iki. X buradan on yedi, dokuz daha yirmi altı. ikiye bölersek on üç olarak bulmuş oluruz. Bir başka sorumuz. A B C D yamuk. D C E F'ye A B'ye paralel verilmiş. Açıortay var, açıortay var. on iki, on altı, yirmi iki, on iki uzunlukları var. E F X kaçtır diyor. Şimdi E F orta taban diye bir şey söylememiş arkadaşlar. Sadece paralelliği varmış. Burada hemen birinci özelliğimiz arkadaşlar. Buraya A, buraya A derseniz. Buraya B, buraya B derseniz. A açısı ile D açısının açıortayları dik kesişir. Ya da B açısıyla C açısının açıortayları dik kesişir. Neden? Çünkü A açısıyla D açısının toplamı yüz seksen derece idi. iki A artı iki B yüz seksen ise A artı B doksandır. Burası direkt doksan derecedir. Tekrar ediyorum. A'daki açıortay ile C'deki açıortay her zaman dik kesişir. Birinci adım bu. O zaman şu üçgen Dik üçgen olduğuna göre hemen Pisagor bağıntısından on iki, on altı buraya bulabiliriz. üçün dört katı, dördün dört katı, beşin dört katından burası direkt yirmidir. Güzel. E F paralelmiş. E F'yi uzatıyorum arkadaşlar şimdi. Uzantısını çiziyorum bunu. Buraya çizdim. Şimdi paralel olduğundan dolayı burada bir Z var bakın. Burası B ise burası B oldu. Ne oldu? Buraya bir K ismi verelim. D K ile K E birbirine eşit oldu. Aynı Z kuralından dolayı A ise burası da A. O zaman A K ile bu da birbirine eşit. Bizim burada sürekli kullandığımız bir, iki, üç. Muhteşem üçlü söz konusu oldu bakın. Bir dik üçgende hipotenüse ait kenarortay hipotenüsün yarısına eşittir. Burası yirmi idi. Burası on. Burası da on. O zaman burası da on oldu. Ve aynı zamanda K F orta taban oldu. En önemlisi bu. K F orta taban oldu. Sorumuz bitmedi. Biz x'i istiyoruz. Orta tabanın tamamı kaç oldu arkadaşlar? X artı on oldu. Yani orta taban eşittir. X artı on eşittir. Diğer iki kenarın yani tabanların toplamının yarısı yirmi iki artı on iki bölü iki. X artı on eşittir. yirmi iki, on iki daha otuz dört. ikiye bölersek on yedi. onu karşıya atarsak x eşittir yedi olarak bulunmuş olur. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Yeni bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.